Merhaba arkadaşlar, Örgümatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size püsküllü lif anlatacağım. Giresun yöresine ait olduğunu zannettiğim bu lifi size bugün anlatacağım. Bu lifin anlatılmasını isteyen insanlar çok var arkadaşlar. Videolarımın arasında bu da olsun istiyorum. Bu lifi aslında aralara ajur da koyarak yapılır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi size şu modeli de göstereyim. Şöyle arada ajurlar da var arkadaşlar. Eğer bu lif ilgi görür ve istek olursa arkadaşlar, tabii onu da yapabilirim ileride. Şimdilik bunu da amaç püskül nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Amacım o. Dilerseniz yapmaya başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni butonuna basmadan geçmeyin arkadaşlar. Yorumlar bölümünde de güzel güzel yorumlar yapabilirsiniz. Bir de Instagram sayfam da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ve ayrıca bildirim butonu da açabilirsiniz. Arkadaşlar bugün bunu ben bu şişlerle başlayacağım. 3 numaralı şiş kullanacağım. 2,5 numaralı şişi olanlar 2,5 numaralı şiş kullansınlar. Bir de şöyle aslında uzun şişim de var ama ben daha rahat olsun diye bununla başlayacağım. Çünkü küçük yerden başlayacağız. Şuradan başlayacağız. Şimdilik bana yeterli. Sonra büyüyünce, işim büyüyünce büyük şişleri devreye sokacağım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz başlayalım. Ben bu sefer sarı kullanacağım arkadaşlar. Sarı ip kullanacağım. Lif ipi yapılıyor bu iş. Görmüş olduğunuz gibi iki katlı lif ipleri ile yapılıyor. Şimdi ilk etapta arkadaşlar başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane ilmekle başlıyoruz. 2 ve 3. 3 ilmekle başladık. Şimdi ilk etapta bu 3 ilmeği bir örelim arkadaşlar. Haroşa olarak öreceğiz. İşimiz haroşa arkadaşlar. Bu işte hep haroşa kullanılıyor. Evet, bir sıra bu şekilde ördüm. Şimdi ikinci sıramda artırma yapacağım. Artırmaları nasıl yapıyoruz? Bir ördüm, bir artırdım. Bir tane örüyorum aradaki bir ilmeği. Sonra son ilmeğim kalırken bir artırma daha yapıyorum ve son ilmeği örüyorum. Şimdi ilmek sayım 5'e çıktı. Tekrar Bir ilme, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. Haroşa olacak. Şimdi bir sıra artırma yaptık. Bir sıra artırma yapmıyoruz. Burada artırma yapmadan bu sırayı örüp bitiriyorum. 5 ilmeğim var. Şimdi artırma yapacağız. İlmeğimi arka tarafa atıyorum ipimi. Bir artırma yapıyorum. İlk ilmeği örmedim. Devam ediyorum. Son ilmeğe kadar gidiyoruz. Aradaki ilmekleri örüyoruz. Bir artırma yapıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar ne dedim? Bir sıra artırma yapıyoruz. Bir sıra artırma yapmıyoruz. Evet, şimdi artırma yapmam gereken sıradayım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. Bir artırma yapıyorum ve devam ediyorum. Bir artırma da son ilmeğe gelince yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şu anda 7 ilmeğe ulaştık galiba. 2, 4, 6, 7, 8, 9 ilmeğe ulaştık. Tekrar ilk ilmeği alıyorum örmeden arkaya atıyorum. Bu sırada artırma yok. Bir sıra artırarak bir sıra artırma yapmadan toplamda 17 ilmek olana kadar büyütelim arkadaşlar işimizi. İlmeklerimiz 17 ilmek olana kadar büyütelim. Evet, 17 ilmeğe gelince devam edelim. Evet arkadaşlar, 17 ilmek oldu. Şimdi 6 taneyi, şimdi arkadaşlar bu saçak yaptıktan sonra artırmaları sadece saçak yapacağım sırada yapacağım. Ondan sonra 2 sıra var, artırma yapmayacağım. Sonra tekrar saçak yapacağım. Saçak yaptığım sıralarda artırma yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz saçak yapacağımız sıraya geldik. Yani püskül yapacağımız için bir artırma daha yapacağım.
Evet, artırmamı yapıyorum ve 2 3 4 5 6 6 tane ilmeğim oldu. 6 tane ilmeği püskül yapmadan alacağız. 3 5, geriye şu ortada 2 4 6 7 tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu 7 tane ilmeğe püskül yapacağız. Püskül nasıl yapıyorum arkadaşlar? Püskülü göstereyim. Evet arkadaşlar, 6 tane ilmeği ördük. Şimdi püskül yapacağız. Püskül yapacağım ilmeğin içine dalıyorum arkadaşlar. Sonra bir tane ipimi alttan örecekmişim gibi ipimi atıyorum. Sonra parmağımı devreye koyuyorum. Parmağımla arkadaşlar altından doluyorum. Hayır, üstünden doluyorum. Pardon. İçinden çıkıyorum. Bakın, bir ilmeğin içinden iki tane ilmek çıkardım. Bırakıyorum püskülümü. Bakın, bıraktım. Tekrar yapıyorum. İlk önce alttan ilmeğimi bakın şişimin altından ipimi attım. Sonra parmağımın üstünden, sonra şişimin tekrar altından doladım ipimi ve bir ilmeğin içinden iki ilmek çıkardım. Püskülü bırakıyorum. Tekrar bir alttan bir parmağıma doluyorum. Bir şişe doladım. Bir parmağıma doladım. Sonra tekrar şişe doladım. Bıraktım. Bir şişe doladım. İkincisi parmağıma doladım. Üçüncüsü tekrar şişe doladım. 3 hareket yani. 1 1 2 3 1 2 3. 3 hareketle yapıyoruz ve bir ilmeğin içinden iki tane ilmek çıkartıyoruz. Burada 5 ilmeğim kalması gerekiyor. 1 2 3 4 5. Bir tane daha yapıyoruz. 1 2 3. 3 hareketle püskülümüzü oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi 7 tane püskülüm oldu. Sonra bitiriyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane ile kapattık. Evet, bakın saçaklarımız oluşmaya başladı. Şu saçaklarımızı arkadaşlar şimdi değil de bir sonraki sırada sıkılaştıracağız. Şimdi bu sıra arkadaşlar dikkat etmemiz gereken sıra bu sıra. Bu sıra yaparken bu sıranın adı kilitleme sırası. Şimdi biz bu ilmekleri kilitleyeceğiz ki kaçmasın. Ama dikkat edeceğiz çünkü bu saçaklar çıkma ihtimali var. Tekrar şimdi artırma yok. Bakın bu sırada artırma yok. 6 tanemi örüyorum. Evet, 6 tanemi ördüm. Saçaklara geldiğimde arkadaşlar şöyle tutuyorum ki saçaklar yukarı doğru çıkıp kaçmasın. Şöyle tutuyorum el parmağımla. İçine dalarak iki ilmeği birleştirip tek ilmek haline getiriyorum. Kilitliyoruz ilmeklerimizi. Yani dikkat etmesek saçaklar kaçıyor ve ben birkaç defa başıma geldi. Yani kaçtı mı bir daha yakalayamıyorsun. Bakın yukarılara doğru çıkıyorlar. Evet, bu şekilde saçaklarımızı yaptık. Son 6 ilmeği örüyoruz. Şimdi burada saçaklarımızı düzelteceğiz. Şöyle hepsini şişlerime takacağım. Evet, bu şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın saçaklarımız oldu. Saçaklarımızın içini de gösterelim. Şöyle içi de bu şekilde oluyor. Şöyle terse döndük. Şimdi burası da böyle arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha örüyoruz. Artırma yok. Burada saçak yapacağız. Bu tarafın arka tarafa geçmesi gerekiyor saçak yapmamız için. O yüzden bu sırayı da düz örüyoruz. Burada da artırma yapmıyoruz. Bundan sonraki yapacağımız saçak yaptığımız sırada artırma yapıyoruz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Saçak yapacağımız sırada artırma yapıyoruz. Geri kalan iki sırada artırma yapmıyoruz.
Evet, düz ördük geldik. Şimdi yine saçak yapacağımız püskül yani yapacağımız sıraya geldik. Püskül yapacağımız sırada artırma yapacağız. İpimizi arka tarafa alıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman burası da böyle muntazam durabiliyor. İpimizi arka tarafa aldığımız zaman. Bu şekilde bir artırma yaparak 6 tane örüyorum. 3 4 5 6. 6 tane ördüğüm zaman bakın arkadaşlar, görüyorsunuz gittikçe büyüyecek ya. Püskülü sayımız bir tane buradan bir tane de şuradan artacak. Gittikçe püsküllerimiz artacak. Bir buradan bir buradan. Çünkü arttırma yaptık. 6 tane saydık arttırdığımızla birlikte. Şurada bir tane önde duran ilmekle başlıyoruz. Saçak sayımız yapacağımız sıra sayılar çoğalıyor. Evet, yine saçak yapıyorum arkadaşlar. İlmeğimi batırıyorum. Bir ilk hareket neymiş? Neydi arkadaşlar? Şişin altından da alıyoruz. İkinci parmağıma üstten, tekrar alttan, şişin altından. İsterseniz parmağınızı çıkarmadan da bu işi yapabilirsiniz. Yani birkaç tane saçak yaptıktan sonra bu işi yapabilirsiniz. Yani gittikçe işiniz kolaylaşacak arkadaşlar demek istiyorum. Bu işi öğrendikten sonra çok kolay, çok rahat bir şekilde bu işi yapacaksınız. Bakın saçakları parmağınızdan hemen çıkarmasanız da olur. Ard arda birkaç saçağı birlikte yapabilirsiniz. Sonra bırakabilirsiniz. Şimdi 5 ilmeğim kaldı. 1 2 3 4 5 artırdım. Artırmayla beraber 6 tane ilmek boş ördüm. Bakın bu kenarlardaki 6 tane ilmekler boş örülecek. Bu şekilde. Dönüyorum. Kilit yapmam gereken sıradayım arkadaşlar. Bu kilit yapmam gereken sıra önemli ve dikkat istiyor. Artırma yok.
Evet, şimdi ben şöyle sıkı sıkı tutacağım. İlmeklerim kaçmasın diye öreceğim. Evet, bitirdik. Saçak sayımız her seferinde bir ön taraftan bir bu taraftan artış olacak. Evet, kilitleme yaptıktan sonra bu şekilde düzeltiyoruz. Evet, bakın buradaki saçaklarımız da bu şekilde oldu. Burada böyle bu şekilde devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gittikçe büyüyeceğiz böyle. Yine göstereyim. Şimdi bu sırayı da düz yapacağız. Bura arka tarafa geçecek. Bir saçak da bu tarafta yapmış olacağız. Ama bura arka tarafa geçmesi lazım. O yüzden bir sıra daha normal örüyoruz. Artırma yok. Haroşayla yapılıyor bu model arkadaşlar. Sürekli haroşa yapıyoruz. Evet, bu sırayı bu şekilde bitirdik. Şimdi tekrar saçak yapacağız bu sırada. Arka tarafa düşecek saçaklarımız. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıyorum. Artırma yapıyorum. 2 3 4 5 6 tane ördüm. Görmüş olduğunuz gibi yine bir tane önden Arttırmış olduk. Artırmalar burada oluşuyor. Böyle geliyoruz. Saçak sayımız birer tane fazladan örmüş olacağız. Saçağımızı nasıl yapıyorduk? İlmeğin içine daldık. Bir tane ip attık. Sonra şişimize ip attık. Sonra parmağımızı doladık. Sonra tekrar şişe doladık. İki tane ilmek çıktı. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Arkadaşlar burayı öğrendikten sonra burayı yapmak bayağı keyifli oluyor. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Evet, 5 ilmeğim kaldı. Devam ediyorum. Artırma yaptım ilmekle beraber 6 ilmekle tamamlıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sıra yine dediğim gibi kilitleme sırası. Evet, şuraya geldiğimizde basıyoruz. Saçaklar kaçmasın diye. Evet, bu sırayı da böyle tamamlayayım arkadaşlar. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sanırım anladınız. Bu kilitleme sırasından sonra bir sırada düz öreceğim. Sonra bura arka tarafa geçecek. Bir kere daha göstereyim o zaman. Şu sırayı düz örüp düz öreceğim arkadaşlar.
İki sırada artırma yok. Şu an püskül yapacağım sırada olmadığım için artırma yapmadım. Bu sırayı düz bir şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu sırayı da düz tamamladım. Şimdi saçağı bu tarafta yapacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde oluyor. Evet. Şimdi püskül yapacağım sıradayım tekrar. Şöyle artırmamı yapıyorum. 3 4 5 6 tane yaptıktan sonra saçak yapacağım yere geldim. İlmeğime dalıyorum. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde tamamlayayım. Evet arkadaşlar, işte böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben bu şekilde büyüttüm. Şurada sanırım 51, 52, 51 ilmek olana kadar büyüttüm. Siz de 51, 60, 60 zaten tekli sayılarla dikkat ederseniz ilerliyoruz. Siz de istediğiniz kadar büyütün. Ben 51, ikinci bölümde zaten size söyleyeceğim. Şu anda burayı sayamadım. 51, 53 de olabilir. İkinci bölümde arkadaşlar şuraya kadar geleceğim. Sonra bundan sonrasını size anlatacağım. Bu birinci bölüm. Şimdilik bu bölümde saçağı öğrendik. Daha sonra da bu lifi bu şekilde nasıl yaptık onu göreceğiz sonraki bölümlerde. Arkadaşlar bildirim butonları açık tutun. Bir sonraki videomdan haberdar olasınız. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.